Ozan Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Onur Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi vallahi, ne yapalım.
Sizde de işler durgun mu?
Yo.
Bizde işler çok durgun ya.
Eyvallah.
Valla.
Çok pahalı satıyorsunuz kanka siz her şeyi.
Yok pahalıdan değil. Ya insanların alım gücü düştü ya.
Ne alakası var kardeşim?
Tabii canım.
La baba, Suriye'deki savaş da bitti. Ne alakası var?
Ya Suriye'ne ne işin var senin?
Dış savaş var da dış savaş.
Dış savaşta ne diyor? Dış da bizle alakalı bir şey değil ki.
Neyse biz bu konularla ilgili fazla konuşmuyor kanka. İçeri içeri alırlar bizi.
He.
Tehlikeli sularda yürürsün bak. Nasıl, kısa modelini beğendi mi millet?
Valla şu an çok güzel. Şu ana kadar müthiş.
Sen nasıl, memnun musun?
Ya sen usta adamsın kanka, sen neyse.
La benim ustalığımla bir alakası yok ki, sen tıraş oluyorsun kardeşim.
E tabii ya, sen yapamazsan ya benim bir şey beğenemem ki. Sen yapıyorsun diye biz beğenebiliyoruz.
Tamam, ben beğendiririm sana. Ben yaptığımı beğendiririm. Sıkıntı yok da sen nasıl, içine sindi mi?
E he da. İçime sinmese tekrar tekrar gelmem da.
Öyle mi diyorsun?
Yani.
Niye yıllarca Burhan'a gidirdin?
Kim?
Sen.
Ben Burhan'a hiç gitmedim.
Neyse çocuğun arkasından konuşma.
Ben ilkokuldan da arkadaşım yok. Vallahi yani hiç tıraş olmadım ona çünkü ben onun berber olduğundan bile haberim yok ya.
Ne sonradan oldu zaten.
Ki he yani sonrasını bilmiyorum da onun berber olduğundan haberim bile yok.
Amcam senin kulaklarını çekir mi hiç?
Ben kulaklarım doğuştan büyük.
Eyvallah.
Valla küçükken çekmişler herhalde ya da hatırlamıyorum.
Kim çekmiş?
Ne bileyim mahalledeki karı kız. <laughs> Kızlar beni çok seviyor diyor.
Komik çocuk.
<laughs>
Dur la ben ne yapayım, kafamı karıştı mı Ozan?
Şey demedim ben.
Kar kız dedin, aklım gitti he.
<laughs> Aklın gitti mi?
Seni o anda düşünemedim kanki bir an.
Yo ben küçükken çok tombik mombik yuvarlak bir uşaktım.
Nasıl yuvarlak?
Yani kiloluydum.
Ha, tatlıydın ha?
Evet, yani öyle de diyebiliriz.
O anlamda şeker çocuktun yani.
O zaman şeker gibi çocuktum. Sonra herhalde yağmur yağdı. Şekeri yağmurda bıraktılar. Eridim.
Sıcakta aramışsındır değil mi?
Bu da olabilir. Yalan samimi davranışlarda eridik işte.
Aşk hayatın nasıl gidiyor kanki?
Aşk hayatım çok iyi.
Arabayı değiştirdin mi?
Kanka şöyle değiştiremiyoruz da.
Niye?
Ne bileyim değişmiyor ya.
Değiştirirsin, sen de değiştirirsin, acele etme.
Acelemiz yok. Bekliyoruz şu an.
Aynen. Hayatta her şeyin bir şeyi vardır.
Zamanı vardır.
Öyle mi?
Tabii her şey vaktine esirdir.
Çok tepki aldın mı saçlarını kısalttın diye?
Bilmiyorum ki bazı insanlar yakışmamış dedi. Bazı insanlar çok iyi olmuş dedi.
Sen ne dedin sen?
Çok önemli değil. Ben dedim ki kafam rahatladı. Biraz hafifledi.
Yenge ne dedi?
Yenge de iyi dedi.
O seni böyle beğenmiş bir kere kanka. Da artık.
Bir kere he demiş he.
Daha bir kere he demiş o.
Bir kere he dedi, günde 10 sefer de yok diyor.
Ya valla.
<laughs> Acayip bir şiddetli geçimsizliğimiz var.
Gerek ile demiyor ama.
Valla.
Uğraşma kanki. Yol ver gitsin.
Yok, ben bir şey demiyorum.
Gençsin, güzelsin.
Gencim, güzelim, bir de neydi?
Elini sallasan
He canım, benim ne avukatlar, mühendisler, ondan sonra müteahhitler istedim. Müteahhitler, sevdiğim bir müteahhit vardı, ona varmak <laughs> istiyordum ama varamadım.
olmadı he.
Olmadı.
Kavuşamadınız. Senin sevdan Ali ile Nino'nun aşkı gibi olacak herhalde.
He ya.
Kavuşamayanlar.
Ali Nino değil de Nio mu Nino mu?
Nino, Nino.
Nino Nino.
Allah o şeydir sen dediğin çizgi filmdir Allah.
He neyse bu hikayelerini de bilmiyorum.
Niloya.
Nilo'ya mı?
Erzurumlu.
Ulan Nilo'ya he. Erzurum değil. Onlar Gürcü müydü? Gürcü ile Türk müydü? Nilo'yla.
Ali ile Nino.
He.
İkisi de Gürcü.
İkisi de mi Gürcü?
He.
O zaman onlar şeydir, Ahıska Türklerinden.
Daha bilmiyorum nerenin Türklerden. Eskiden yaşamışlar. İşte Ali Nino'dan istemiş. Nino babası vermemiş Nino'yu.
Babasının yaptığı da yani şimdi
Aynen öyle.
ne diyeyim, bir şey de diyemiyorum.
Kurtlar Vadisi he.
He.
Kaç gündür tıraş olmayı beklersin?
Kanka bir hafta mı oldu?
Niyetlenmiştin ya.
Geçen haftadan mı aradın? Ne oldu? Bir şey oldu.
Ben ne bileyim, sen her gün arırsın beni.
Niye ki?
Daha yılmışık senden.
Hı. Ya vaktimiz tutmuyor ki. Ay geçen aradın gel. Şey geldi, mal geldi, çıkamadım.
Vakit nakittir de.
Niye mi?
Vakit nakit.
Vakit vakittir evet.
Şimdi insanlar merak edir. Berberde erkekler ne konuşur? Bunlar ne anlatırlar birbirlerine?
He.
Yani insanlardan kastım kadınlar da, kadınlar berberlere girmiyorlar ya.
He.
Ne tür muhabbetler dönür çok merak edirler yani.
Biz de mesela ben merak ediyorum. Bayan kuaförlerinde ne konuşuyor yani?
Ne konuşacaklar? Dedikodu yapıyorlar.
O da aynı değil mi?
Yok onlar dedikodu yapıyorlar kanki. Ya biz piyasadan konuşuruz. Ondan sonra ne bileyim günlük sıkıntılardan. Ondan sonra araba alsat, ticaret.
Hı. He.
Sen konuşma çakal.
Onlar da yok onun kocası şunu dedi, bunu dedi, bilmem ne oldu. Gördün nasıl dedi, dur bakayım hatırlayamadım.
Kim?
Hmm. Ya işte kadınların şeyini dedikodusunu.
Sen ne bilirsin kadından dedikodusunu?
Yok bazı yerde denk geliyoruz da ister istemez biz de katıyorlar. <laughs> E,
Otur kalk otur kalk he. Sana göre değil o işler, o işleri bırak.
yok ya bana göre işte.
O ne güzel sen valla.
Al al.
Yemin ederim. Öyle diyor çek tokatı yapıştır bir tane.
<laughs>
Ama keyfi ettik yine başladı Burak.
Ya durduk yere niye ortamı gerik şimdi?
Bu çocuk her akşam aynı ha. Yemin ederim.
Kim Burak mı?
Burak var ya.
Allah Allah.
Çocuk zevkine çıkıyor ha. Kaza maza oldu mu gitmiyorlar akşamları yere buradaki arabaların peşine düşüyor.
Aslında yanlış yapıyor ki bu kadar bağırıp hani diğer insanları rahatsız etmesine gerek yok.
La kardeş.
Yaz yanlış park edenlere cezayı. Gitsin paşa paşa ödesinler.
Aynen öyle.
Ondan sonra bir daha çekmez kimse.
Çoluk çocuğu olan var, bebeği olan var.
Kötü haberdir ya tez duyulur da.
He?
Kötü haberdir ya tez duyulur.
La yazmazlar. Nerede yazacaklar? Yasalarda herkes şey,
Ya.
dedesinin dedesi. Bir tane adam dedi, ben dedi yıllarca Ankara'da kaldım.
Hı hı.
O Hüseyin Yurt'un kahvesinde dönen siyaset dedi Ankara'da dönmüş.
Ya doğru diyor.
Doğru. Yalan değil.
Ya öyle gel ne alırlar, ne verirler, neler neler yatırır, neler neler kaldırırlar. Gel.
Bilmiyorum sanki. Bu Suriye Savaşı'nı falan ilk onlar zaten şey yaptılar kanki.
Onlar kurguladılar da.
Tabii tabii. Adamlar her şeye hakimler vallahi.
Hı.
Saçların kısa olmuştu dedim biraz daha kısa olsun he.
Olsun.
Olsun mu?
Sen nasıl yapıyorsan öyle güzel.
Eyvallah.
Tabii ki.
Amcam nasıl?
Oğlum ben çıkarken namaz kılıyordu ama bilmiyorum nasıldı.
Geçen en son geldiğinde de namaz kılırdı.
Ben o ara kaçtım tabii. Ne zaman? Buraya. Değil mi? Önceki gün mü ne geldi?
Can can. O zaman kışın bize bir kaz ısmarla kaz yiyak da.
He.
Ne olmuş ki?
He.
He? Fırında mı ısmarlayacaksın yoksa?
Hı?
Fırında mı ısmarlayacaksın?
Fırın da olur. Ama onu bir teyzeye meyzeye bir neneye götürüp yaptırmamız lazım. Ya uzun süre hani haşlayacak yerimiz yok ki bizim burada.
Ne var la?
Tabii onu önce haşlayacağız.
Oğlum orada yapılmaz zaten değil mi? Orada yapıldı mı?
Dükkanda olmaz. Evde mevde olsa yaptırırız. Ya da bak tamam.
Ama ben sana teyze buldum valla. Valla.
Ne oldu lan? Köpek yıktı.
Kim köpeği?
İte bak çöpü yıkır görürsün. Ozi.
Can.
Bizim Ömer Gil'e vereceksin.
He.
Var ya fırıncı.
Olur.
Mantıklı değil mi?
Olur valla.
Taş fırın kanka. Atacak içine bir köşeye.
He. Ama önce onu haşlamamız lazım da.
Tamam da at tencereyle içine suyun içinde kendine kalsın akşama kadar.
He bak hele olur.
Ondan sonra ertesi gün de çıkar kızartak baba.
Ha, fırınlayacağız yok. Ertesi güzel bir tereyağı dökeceğiz üzerine. Fırınlayacağız.
Gaza.
Kızaracak hele güzel tabi.
Gaza.
Tabi tabi.
Tereyağı.
Tabi.
Gaza.
Tabi.
Tereyağı gaza.
He. Koy bula içine kavurma yapmayacağız.
Ola zaten hep şeydir yağdır gaz.
O yağı ayrılır onun. Yağ kalır onda.
De valla. Yok ola kalır nasıl?
Haşladın mı ayrısı.
Şey hiç güzel değil ya postu çok bet.
Kalıntı.
Postu kalındır he. Tavuklar gibi değil.
Bir de tüyler müyler şey ağaç gibi fidan gibidir la.
Çek çek gitmir bitmir.
Hı.
Ya gazı iyi pişirmen lazım kanki. Gazı bir kere düzgün yemedin mi var ya ondan sonra yemez.
İyi bir tandır olacak yakacağım var ya.
Yok. Var tandır.
Nerede var?
Babam girin.
Gidelim yakak kendimiz pişirek.
De valla yapabiliriz.
Vallahi. Sen deli misin ya? Benim işim abi.
Sen yapacaksın ha. Bir gidelim. Babam da zaten Allah'tan öyle bir şey ister.
<laughs>
Gerçi bu kışın otelde de çalışacak o fırın orada da var. Olmazsa orada da yaptırırız.
Orada olur.
Malzemesi bizden baba. Odun da götürek.
Odun götürüp bidona biraz doğalgaz götürüp koyarak ne?
Bir poşet doğalgaz götürsek yeter.
Odun ne olacak? Yaşar abi gibi de Yaşar abi bidona iyi de tüp alma.
Hangi yaşar?
Petrolde. Kafa Yaşar.
Kafa yaşar zulüm ya. Tam komedi ha.
Yok film abi.
Vallahi. Ama ben sana baktım kafa Yaşar'ın gençliğini görürüm sende.
Ben de mi?
He.
Yok canım ben onu
Sen yetişemezsin de tamam işte. Birkaç sene kanka sen de onun ayarında espriler, fıkralar geliştirebilirsin he.
kafayı kıracağım iyice. <laughs> Ya onun tarzı farklı, benim tarzım farklı yani. <laughs> Şimdi işte küfür edeydik iyiydi. <laughs>
Kanki video çekilir, çoluk çocuk izliyor. Gerek yok, boş ver.
Ya sen o zaman espriyi göreceksin. Yok ya küfür değil bir şey değil aslında da.
Etme etme, bir şey değil. İnsanın ağzına sakız olur ya.
Hı.
Bundan sonra etmeden duramıyoruz.
Gel Sergio. Sergio parfümü getirdin mi?
Ne? Yo, işten geldim kanki.
Parfümü getirdin mi?
İşten gelince parfüm getiremiyor musun? Nasıl? Öyle bir şey mi var?
İşten buraya gelince parfüm nasıl getireyim? Ben yanımda parfüm mü gezdiriyorum?
Ha.
Marka elimde.
Nerede taşıyorsun normalde? Ayakkabı kutusunda mı?
Elimde, evet. Girdik.
Ya Sergio abinize çay verin.
Yok, kahve vermem.
Kahve yapın.
Kahve içemedim. Siz konuşuyorsunuz.
Kankan nerede?
Ben gidiyorum ya.
Kim?
Nerede? Kankan nerede?
Diyorum ki. Kanki bayağı bir büyümüş
Kanka biz Ozan'la berber geyiği yapıyoruz şimdi.
Nasıl bir geyik bu?
Sen hiç merak ediyor muydun önceden amcalar berberde ne konuşur diye?
Ne? Yok, hiç
Oho, bu konudan haberi yok. Seni en baştan anlatacağız.
Haber yok mu sen?
bilmiyorum.
Allah önce Hazreti Adem'i yarattı.
Oo.
<laughs> Çok mu gittin?
Çok. Sen sıfırdan <laughs> kurma gibi bir şey yaptın.
Pazar, ben pazarı çok merak ediyordum ha.
Hangi pazarı?
Ben normal pazar kuruluyor ya. Küçükken de dedi ki pazara gideceğiz işte. Karılar toplanıyordu mahalledekiler falan. İşte annem bir komşular komşular. Yarın pazar var, pazara gidecek. Plan yapıyordular, proje çizirdiler. <laughs> Dedim pazar nere lan? Bunlar nereye gitti?
Hiç sevmiyorum ya.
Bu pazarda ne var?
Ben de şeye çok şaşırdım da. Pazartesi günleri pazar olurdu ya. Küçükken. Vallahi.
Ben de şeyi seviyordum. Bunlar da yanlarına beni götürerek poşetlerini taşırdım.
<laughs>
O daha zulüm oluyordu adama.
Sevir miydin, sevmir miydin?
O şey yok. O el arabalar çıktı ya, ondan sonra rahatladık canım. Ya ben rahatladım, <laughs> seni bilmiyorum de.
Ben hiç rahatlamadım.
Sergio istersen buraya çek.
Niye kanki?
Yüzün görünsün tam. Böyle uzakta kalırsın biraz.
Hem de sesin de çıkmıyor olabilir.
Yani gel burada otur.
Sohbet mi edeyim?
He.
Merhaba.
Çok öyle de diz dize olmaz. <laughs> Sen yine konu yanlış ama başa dönelim.
Görünüyor mu?
Yani bir tık.
Ne konuşacağız?
Biraz oraya kay.
Bunu konuşacağım bir şey. <laughs> Arkadaş ayaklarını çıkar yukarı gel abi.
Bu yukarı mı çıkayım?
<laughs>
<laughs>
He, çoraplarını çıkar çık. Ozan şimdi bize anlatır kanki.
Tamam.
Eski hikayelerini falan. Biz de dinleriz yani.
Başımdan geçen olaylar evet.
He, başından geçen şeyler.
Filmler,
Filmler. Ondan sonra ne bileyim. Ne dediler ona?
Hikayeler.
hikayeler.
Saçlar uzunken daha iyiydi sanki Ozan abi ya.
Sanayide yani bir kesim öyle söylüyor, bir kesim de kısalttın iyi olmuş diyor.
Hangi kesimi dinlemişsin sen, kısa kesimi dinlemişsin ki kısaltmışsın.
Yok ha ben daha yani uğraşamıyordum. O yüzden kestim, kısalttım.
Bakım zor ya.
Acayip uzadı yani, çok uzadı.
Bakım zor bir de.
Hı.
Uzun saçın bakımı daha zor. Onun da ilacı biliyorsun Onur Çelik.
Kardeş
Bir haftaya zor tıraş ediyoruz.
bir haftaya zor tıraş oluyor. Geçen hafta pazartesiden beri randevu almaya çalışır. Da benim de suçum yok, bunun da suçu yok. Ben bunu çağırırım, müsait olmuyor.
O arıyor ben gelemiyorum. Ben arıyorum diyor gelme.
Ben çalışırım, o arır, dir gelin mi? Denk gelemiriz yani. Yoksa Ozan'ın kafası ne yap kadar bir şeydir. 5 dakikan almaz. Şimdi video çekirik diye kendimize ağır ağır tıraş edirik. Yoksa Ozan şimdi 4 defa tıraş olmuş gitmiş.
Dükkanda da kimse yok, beni bekliyorlar.
Video izletirsin bu abi.
O <laughs> senin sorunun.
Şimdi paylaşma, birkaç gün sonra paylaş. <laughs> Şimdi paylaşma.
Tıraş olduktan sonra.
Eski de.
<laughs>
Serco sen de geçen nereye gitmiştin?
Nereye?
Tuak mıydı? Tuvak mıydı? Ne bir şeyler yazıyor. Tusaş mıydı?
Tügva mı?
Ha? Ha, Tugva.
Vakıfa. He, vakfa gitmiştik.
O ne vakfı kanka?
Gençlik Türkiye Vakfı.
Neydi siz? Yani ne amacı ne?
Sen ilçe başkanı mısın şimdi orada?
He.
Ne olur yani?
Amaç ne?
Amaç büyük.
Ya nedir konunuz nedir? Sizin olayınız nedir
Hedef 2050.
Kamera arkasından konuşamam.
hemşerim? Kimin?
Kamera arkasından konuşamam.
Kanka ben bunları sesle atacağım ha yalnız.
Biraz söveyim o zaman atma.
Yok.
Sövme yok. Biz şimdiye kadar sövmemişiz.
Sövme yok.
Bizi galyana getirme.
Bak.
Sen zararlı çıkarsın ha.
Zaten öyle bir şey. Gerçi Onur'un da bir tane şey var, action fotoğrafı var bende.
Kardeş dur yerinde, akıllı ol kendin. Sana kimse bir şey dememiş.
Yok geldi.
Ben de seyredelim ya.
Otur oturduğun yerde. Tıraşın olacak, kalk tıraşın ol, çık git.
Yüzmek geldi lan.
Ya dedi Özbek gelmez.
Serco dedi.
Yok ya, ben demedim. Bu gençlerin kanı çok hızlı ya. Tişörtle geziyor bu havada ya.
Yaniller. Şimdi bezi kaldıracağım, ben atlet katına gireceğim diye çalışacağım.
Ne?
Senin içinde soba var.
Hmm.
İyisin iyisin de işte bu kulaklarında olmuyor.
Sen de Ozan abiye yakın. Sen de Ozan abi
Kanka Serkan abi de dün dedi bilir misin? Dedi la vallahi dedi la bu nasıl kulak la?
De valla.
<laughs> Öyle güldük orada neyse sebepsizce. Dedim abi ben neydim, ben kendim <laughs> seçmemişim ki. İstedim herhalde bunu seçmedim.
Öyle bir seçme hakkın olsaydı seçerdin kulaklarını.
Bilmiyorum ne bileyim. Önce gözlerimi seçerdim ki bakayım ne seçerim yani görebilmek için.
Bence sen yine seçen.
Sonra kulak mulak burun burun yapardık.
Kulak burun boğazı.
He. Hatta burnumu 2 senede 3 senede bir yapılır. Yaptır.
Kanki istersen senin için şey top yak. Havluya bir tane yardım kutusu koyak.
He ya.
Kulaklarını yaptırak seni.
Kanka yaptırılacak bir şey yok da biraz yani kepçesi önemli değil. Büyük.
Fazlasını alsınlar. Fazlasını alsınlar.
He, fazlasını aldıracağız he. Aslında şey demişti o hocanın adı neydi doktor ya?
Alırlar mı acaba? Tahsin.
Tahsin değil değil. Neydi hatırlayamadım da.
Tolga.
Hı, Tolga da değil.
Atilla. Paşa.
Yok yok Paşa da değil. Ola dur bu şimdi burada değil o git.
Tamam da şey.
Buradakiler sayırsın da.
Hala şey. Adını neydi? Adını sen söyle.
Ben hatırlayamadım. Koydu. Ya hiç bıraktın atma karışık biraz.
Kenan.
Hı.
Sefer. Mahmut.
Şimdi Karabağlar sayısı. <laughs> Mahmut Boydak.
Ya Mahmut Karabağ var. Karabağ'la ne alakası var?
Ne, önce Sefer <laughs> bir de öbürü kimdi?
O saçlarını kısalığı yeter he.
He yeter.
Haftaya biraz daha kısaltayım.
<laughs> Her hafta biraz alacak.
Kanka yavaş yavaş tıraş edeyim, her hafta geldi. Para lazım.
He.
Borç, kredi kartı şeydir.
Doğru sıkıntı yok.
Borcumuz harcımız var.
Ha, öyle şuralara biraz inme. Çünkü çok kaba duruyor buralar. Şuraların uzunluğu kalsın.
İlla dersin yani sakallarımı böyle yap he.
He.
Tamam öyle yap.
Bir ara yapıyordum ya.
Anlat da.
Ne anlattın?
Bak konuşma, sakalını bozacağım.
Hı? Çok konuştuk. Bir faydasını görmedik artık konuşmuyoruz.
Rahmetli neydi? Kenan İmirzalıoğlu'nun sözü.
Yok la. Bir durmuşsun tam söyleyeceğim <laughs> adamın adını.
Unutturuyor.
Neydi la? Bir gitti o da gitti. Tombul bir adamdı la öyle kilolu bir adamdı.
Şeyde Cem Yılmaz Erdoğan, Yılmaz Erdoğan. Vizyon TV'de sandalye koymuştu ya.
Deli miydi?
Ha, şey Vizyon TV değil la. Neydi o? Organize işlerden.
Organize işlerde he.
Hı.
Araba nerede? Müşteride. Para nerede? <coughs> Yarın verecek. Araba nerede? <laughs> Müşteride.
Niye? Ne gittin bunu?
Şimdi Ozancığım.
Canım.
Canım var olsun. Ne zaman kaz yiyeceğiz? Söyle.
Kanka ne zaman? Pazar günü ben boşum. Sen de boşsun.
Bu pazar. Kar yağsın nereye ya kanki?
Bu pazar olur. Sonraki pazar olur.
Kar yağsın.
Kaz var. Kazlar hazır geldi.
Kar kar.
Ha kar. Kar yağsın he.
Kar yağsın. Karda böyle güzel.
Olur öyle daha güzel olur.
Kanka 6.30'a.
Saçların yeter böyle ya.
Biraz bekle.